Rüzgarın düşük, havanın açık olduğu güneşli bir sabah. Uçuşun başında ilk uyarıyı alıyorum. Kronik sol arka pervane hatasına bağlı bu maximum power reached, fly with caution uyarısı, yani maksimum güce ulaşıldı, dikkatli uçun. Bu uyarıyı çok sık aldığım için fazla ciddiye almıyorum. Birkaç saniye sonra pervane koruyucular tespit edildi bildirimi geliyor ki pervane koruyucu falan takılı değil aslında. Alet bu tespiti yapınca uçuş performansını otomatik düşürüyor. otuz metreden yükseğe ve elli metreden uzağa gönderemiyorsunuz ki ekranda da bu yazıyor. Maximum power reached uyarısı gittiği için rahatlıyorum ama bu saçmalık da neyin nesi? Burada tüm bu uyarılara rağmen bir hata yapıyor ve drone'u ileri uçurmaya karar veriyorum. İlk başta her şey sorunsuz gidiyor ve bir uyarı gözükmüyor. elli metreye ulaşınca drone pervane koruyucu takılı sandığı için daha ileri gitmiyor. Ben de drone'u kendi etrafında yavaş bir tur attırıp geri göndermeyi planlıyorum ama o da ne? Drone kontrolüm dışında irtifa kaybetmeye başlıyor. Bu arada otobüs durağında gözüken benim. Merhaba. Bir süre sonra sanırım alt sensörler sayesinde irtifa kaybı duruyor ama kontrolü devralamıyorum. Tekrar yükseltip kendime yaklaştırmaya çalışıyorum ama alet ciddi bir direnç gösteriyor ve sürekli aşağı inmeye çalışıyor. Mücadele etmeye devam ediyorum. En büyük risk burada yaşanıyor. Dallara girmesine santimler kalıyor ama sanırım bugün şanslıyım. Sonra tekrar yukarı çıkabiliyorum biraz. O arada gimbal neden sapıtıyor hiçbir bilgim yok. Sonunda alet kendine geliyor ve güvenli bir şekilde indirebiliyorum. Buradan iki sonuca ulaşıyorum. bir. Mutlaka uyarıları dikkate alın ve bir şey olmaz demeyin. iki. Mavic Mini'lerde ya da en azından benimkinde çözülememiş yazılımsal ve belki de donanımsal sorunlar var. Yeni almış olmama rağmen çok fazla hata uyarısıyla karşılaştım ve bu gerçekten can sıkıcı. Siz ne düşünüyorsunuz? Bana bir tavsiyeniz var mı? Lütfen yazın.